Evet, otuz Ekim iki bin on üç web dersindeyiz. Geçen dersimizde sayfa içi bağlantıyı yapmıştık. Şimdi ise sırada ne var? Sayfa dışı bağlantı oluşturma var. Ben yine örnek, kendi örneğimizin, e, üzerinden bunu anlatacağım. E, şurada modülden, e, gitmiyorum. Kendim sadece örnek yapacağım ki örneğimiz vardı. Sayfa içi bağlantıda şu şekilde indeks sayfası oluşturmuştum. Ve bu indeks sayfasını isterseniz bir açalım. Bir görelim. Farklı tarayıcılarda da görmekte fayda var. Evet, bunu test etmiştik. Şimdi sayfanın içerisinde işte hangisine tıklarsak ne yapıyordu? O geliyordu değil mi? Yukarı çık deyince tekrar yukarı. Orta çağ. Bunun yukarı çıkı şurada. Evet. Bu sayfanın içerisinde, e, gezinmemizi sağlıyordu. Şimdi ise, e, böyle tek bir sayfa içerisinde böyle hepsini koymak yerine şu bilgileri sayfayı parçalara, e, ayırmayı ayırma şeklinde yapacağız. Şöyle şu sayfanın kaynağına gidelim. Evet, örneğimiz bu. Yaptığımız çalışma bu. Şimdi farklı farklı sayfalar açmıştım. Sayfa dışı bağlantısında. Ana sayfa, orta çağ, tarih öncesi, tarih sonrası, yeni çağ. Yani şurada bulunan her şeyi şuraya koyduğum bilgileri tarih öncesi, tarih sonrası, orta çağ ve yeni çağ bilgilerini ayrı ayrı sayfalara koyacağım bu sefer de. Biz buna sayfalar arasında bağlantı diyoruz. Ki normalde de genelde de bunu kullanıyoruz. Yani bütün bilgileri tabii diğerini de kullanıyoruz ama her şeyde kullanmıyoruz. Ee, tek bütün bilgileri tek bir sayfaya yerleştirmek yerine böyle ayrı ayrı sayfalara sayfalar açtım. Gördüğünüz gibi. E, bu bilgileri şimdi, e, bunlara yerleştiriyorum. Önce indeksten başlayalım. Bunu nerede açıyoruz? İşte Notepad'de açalım. Gördüğünüz gibi boş bir sayfa. Boş bir sayfa. Ee, evet. Şunları linkler değil mi bunlar? Bağlantılar. Şu bağlantılarımı kopyalıyorum. Nereye alıyorum? Ana sayfama. Bu ana sayfa. Kaydettim. Sonra şu tarih öncesi diye yazan kısım var ya. Şu artık şeye gerek var mı? Çapaya gerek var mı? Şu çapa atmaktı değil mi? Buna gerek yok. Ne yapıyorum? Buradaki bilgileri de yukarı çık diye bir şey de gerek yok. Kopyalıyorum. Tarih öncesi sayfasına yapıştırıyorum. Sayfalara ayırıyorum konuyu. Sonra ne var? Tarih sonrası.
Artık kazık atmama gerek yok. Çünkü ayrı sayfalar hazırladım. Evet, bunu kopyalayıp nereye alıyorum? Tarih sonrası bölümünü alıyorum. Sayfasını alıyorum. Sonra ne kaldı? Orta çağ kısmını alıyorum. Tabii şu kazığı almıyorum. Gerek yok. Sayfaları, sayfa içine gezinmeyeceğiz artık. Şöyle B R atmama da gerek yok değil mi artık? Evet, bunu da geliyorum. Orta çağ atıyorum. En sonunda da ne var? Şurada yeni çağ kısmını da alıyorum. Bu sayfaya atıyorum. Evet, konumu parçalara böldüm. Şimdi ise artık, e, şu benim önceki yaptığım örneği ne yapabilirim? Kapatabilirim buradan. Şimdi gençler burada tabii bunun başına şuraya kopyaladığım kısım benim normalde body'nin altındaki bölüm değil mi? Body'nin altı değil mi burası? Bunun başına ne olmalı?
H T M L
H T M L olmalı. Sonunda H T M L ile kapanmalı.
H T M L
Sonra H T M L'den sonra burada head tagı olmalı ve head tagı kapanmalı.
Yazmazsak ne olur?
Yazacağız. Bir web sayfası yapıyorsak bunları yazacağız. Body, evet. Kopyaladıklarım neyin arasında olacak?
Hadi.
Body'nin. Dersimizin ilk konusuna düş hatırlayalım. Biliyorsunuz, e, bütün içerik, web sayfasına koyacağınız her şey body etiketleri arasına koyuluyor. Ahmet buraya dinle oğlum. Şimdi head tag'ın altına isterseniz bir
Title
title koyalım. Title ne işe yarıyor?
Başlık.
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 E, başlığımız ne olsun? Sayfalar arası bağlantı oluşturma diyelim. Ve title'ı ne yapalım? Kapatalım. Evet, bir önemli bir şey daha var. Buraya mutlaka koymamız gereken bir şey daha var. Head tag'ın altına.
Türkçenin desteği.
Türkçe dil desteği. Ee, <coughs> şimdi bu Türkçe dil desteğini verebilecek var mı aranızda?
H T T P
Söyleyin yazayım. Arif söyle.
Hocam meta H T T P iki
Meta H T T P E Q if.
alt tire
Content
Content type.
Çok güzel. Content type.
Hocam şey
yanlış oldu.
Yanlış yere bastık. Content type.
bir daha content hocam.
Sonra content yazıyoruz. Çok güzel.
Eşittir.
Eşittir. Tırnak açtım.
Orada text
Text
Çok güzel. Text H T M L.
slash slash H T M L.
Evet. Noktalı virgül.
Hocam oraya I S O I S O mu?
Şey, bir şey daha var. Bir char set değil mi?
U R L.
Char set diyoruz. Eşittir.
U T F sekiz
Sekiz.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bu şekilde mi?
Evet.
Ne yapıyorum? Kapatıyorum. Türkçe dil desteğini verdim. Geçen örneğimizde bir problemle karşılaşmıştık. Üçünü birden yazmıştık.
Evet.
Olmamış.
Olmamış.
Ama en başta hangisi olmalı?
U T F.
U T F sekiz.
U T F sekiz. Şimdi diğerlerinde şu kodu kopyalayıp ne yapabilirim? C T R L V, C T R L V. Şuraya ne diyeceğim? Diğeri neydi bizim?
I S O.
I S O tire seksen sekiz elli dokuz
sekiz, sekiz yüz seksen.
Evet.
tire dokuz dokuz.
Windows.
Bir de ne vardı?
Windows bin iki yüz elli dört.
Windows bin iki yüz elli.
Windows tire bin iki yüz elli dört. Evet, bunları da koyduk. Başka e, tabii ki bizim bilindik her, her örnekte bunları koyuyorum. Sürekli yaparsak aklımızda kalır. Değil mi? Bir de
Alt problem.
sayfa yenilemesi koymak istiyorum. Büyük harf küçük harf farkı
Yok.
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 e, sayfa yenilemesini
Refresh.
Refresh.
bana birisi yazdırsın. Meta kim yazdıracak? Söyle Anıl. Tamam, Anıl söyleme. Evet Seçkin.
E, Meta H T T P E Q
Çok güzel. Meta refresh özelliği name değildi. Neydi? H T T P E Q if dedik.
E Q
Sonra
e, tırnak içinde refresh
refresh
content.
content dedik. Burası hep aynı. Şimdi ne diyoruz? Aynı sayfa yenilensin istiyorum.
O zaman e, süreyi ne yazacaksınız?
Evet, kaç saniye olsun? beş.
Tırnak içinde sayfanın şeyi
Noktalı virgül. U R L'sini yazıyoruz değil mi? Eğer aynı sayfaysa, kendi sayfamızsa buraya U R L belirtmeye gerek var mı? Yok. Hangi sayfa yenilenecek?
index.
Index. H T M L.
H T M L. Tamam. Evet. Meta parametrelerini unutmuyorsunuz. İlk sınavınızda e, bunlar çıkacak. İşte veri tabanına kayıt e, hakkı, işte sitenin tasarımcı kimliği, anahtar kelimeler, anahtar kelimeler keywords'tü mesela. İşte siteyle ilgili, sayfayla ilgili açıklama description'dı. İşte bunları sürekli yazarak ne yapma, e, ne yaparsanız yazarsanız unutmazsınız. Evet. Şu anda bu kısmı bırakıyorum. Diğer kısma geçelim şimdi. Şimdi diğer kısma geçtiğim zaman şurayı kopyalıyorum. Diğer sayfalara.
Yani
Mesela tarih öncesine geldim.
kolaylık olsun.
Evet, kolaylık olsun. Yapıştıralım bunu. Şu neyin içerisinde yer alacak?
Böyle.
Body ve en altta ne yapıyorum? Body'yi
H T M L'den
Kapatıyor.
kapattım. Sonra da neyi kapatıyorum?
H T M L.
H T M L'i kapattım. Evet, bunlar hepsi birbirinden bağımsız sayfalara dönüştüler gördüğünüz gibi. İlk yaptığım sayfa içi bağlantıda tek bir sayfa yapmıştım. Hepsini içine gömmüştüm. Şimdi hepsini ayrı ayrı birer web sayfası haline getirdim. Şurada e, şunlar Şunu kaldıralım.
Çünkü ana sayfa
E, ana sayfaya otomatik gider çünkü. E, şunlar kalsın. Şu başlığını değiştirelim bunun. Sayfa arası bağlantı oluşturma demeyelim de buna ne diyelim biz başlık olarak? Tarih öncesi Türk Devletleri diyelim. Sayfayla ilgili başlığı nereye yazıyoruz? Title kısmına yazıyoruz. Evet. Yine aynı şekilde şurayı kopyalayalım. Tarih sonrasına gelelim. Sayfanın başına yapıştıralım bunu. Şuraya ne diyorum? Tarih öncesi değil, sonrası diyorum.
Sonrası.
Bir de en alta body'sini içerik body'nin içinde ve H T M L'i kapatıyorum. Sonra C T R L S yaptık. C T R L S yaptık. Geldik orta çağa. Orta çağ da aynı şekilde. Gençler bir daha bir daha yazmak zorunda kalmadım.
Evet.
Yalnız sizde şöyle bir sıkıntı olur. Şimdi benim için pek problem olmaz bunlar kopyala yapıştır da sizde olur. Niye? Konuya hala hakim değilsen ve bu kodlar kafana yerleşmemişse kopyala yapıştır işlemi sınavda yap ama normalde öğrenme aşamasında bunları defalarca tekrar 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 yazarsan aklına yerleşir. Ben biraz şimdi hızlı olsun diye ne yaptım bunu? Kopyala yapıştır yaptım. Orta Çağ Türk Devletleri. Ee, şurayı da kopyalayıp alalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet, buyur.
Siz şimdi title yazdınız ya, Türkçe karakter var.
Evet.
Türkçe karakteri alta şey yaptınız. Bir sıkıntı olur mu?
Yok. Head tagı ayarlamaların yapıldığı bölüm zaten.
Orayı alıyor direkt değil mi?
Tabi tabi. Yeni çağa geldik. Evet, ben dikkat ederseniz hep şuraları kopyalayarak aldım. Evet. Şuraya da ne diyorum? Orta çağ değil. Bu sayfada hangi çağ? Yeni Çağ Türk Devletleri. Ve şu en altı da alalım. Body ve H T M L'i kapatalım. Evet, bütün sayfalarımız hazır. Birbirinden bağımsız toplam indeks her zaman ana sayfamız. Tarih öncesi, tarih sonrası, orta çağ, yeni çağ. Bütün sayfaları ne yaptım? Hazırladım. Şimdi bağlantıya geldik. Şimdi şuna tıklandığında, ana sayfada tarih öncesine tıklandığında sayfa içi bağlantıda çapalara, kazıklara bağlantı vermiştim. Değil mi?
Evet.
Ne demiştim mesela buraya? Kare tarih altı öncesi. Çünkü o çapanın ismi oydu. Başına da kare eklemiştim. Şimdi ise bu çapaya değil, direkt sayfanın adına bağlantı veriyorum. Mesela tarih öncesi sayfasının adı ne? Tarih alt tire öncesi nokta H T M. Buraya yazacağım ne benim? Tarih alt tire öncesi nokta H T M. Direkt o sayfanın adını yazıyorum gençler. Adını.
Aynı şekilde tarih sonrası tıklandığında hangi sayfaya gidecek? Bu sayfanın adı ne?
Tarih sonrası.
Tarih alt tire sonrası nokta H T M değil mi? Buraya ne yazacağım?
Sade eğitim.
H T M.
Şuraya H T M ekleyeceğim. Bir de neyi kaldıracağım buradan?
Kare.
Şu kareyi kaldıracağım. Kare, tekrar söylüyorum, sayfa içi bağlantılarda çapalara link vermek için kullanılır. Bağlantı vermek için kullanılır. Sonraki sayfanın adı ne? Ortacak nokta H T M. Türkçe karakter yok. Kareyi kaldırıyorum. Sonuna da ne ekliyorum? H T M sayfanın adını ekliyorum. Sonra diğer sayfamızın adı da yenicak nokta H T M. Burayı da evet, diğer sayfadan olan farkını hepiniz görmüş oldunuz. Şimdi bağlantılarım yapıldı. Sayfalarım hazır. Bir test edelim. Test ettikten sonra yeni özellikleri katarak örneğe devam edeceğim. Ee, hemen gelelim şuraya. Evet, sayfalarımız artık hazır. Ee, şunu tarayıcıda kontrol edelim. Gördüğünüz gibi tarih öncesi, tarih sonrası, orta çağ ve yeni çağ bağlantıları hazır. Hangi sayfadayım şu an?
Ana sayfa.
Tarih öncesi index.
Index.
Index. Title'ını ne yapmıştım?
Var.
Sayfalar arası bağlantı oluşturma yapmıştım. Bakın burada o çıktı. Şimdi tarih öncesine tıklıyorum. Dikkat edin. Hangi sayfa geldi?
Tarih öncesi.
Tarih.
Tarih öncesi sayfası geldi. Bakın şu nereden görebilirsiniz?
Pardon.
Başlıkta.
Bakın farklı bir sayfaya gittik şimdi. Diğer sayfa gitti. Yerine ne geldi? Tarih öncesi sayfası geldi.
Peki nasıl geri geleceğiz böyle? Sayfadan.
Evet, güzel soru. Nasıl geri geleceğiz? Şuraya ana sayfaya dön diye bir tane bağlantı koymam gerekiyor.
Buton koyuyoruz.
Bakın title kısmına yazdığım kısım yine ne yaptı şurada? Çıktı. Title demek ki ne? Bizde önemli. Arkadaşlar diyor ki geri nasıl döneceğiz? E, şimdi şuradan ben geriye basarak döndüm ama normalde oraya ne vermem lazım?
Bağlantı.
Ana sayfa.
Ana sayfaya dön vermem lazım. Tarih sonrasına geldim. Bakın. Tarih sonrası H T M geldi. Şu tarih sonrasında şu ne?
Çizgi.
H, E,
Çizgi.
Neydi bu?
H, R.
T R.
H R. Horizontal Rule. Yani yatay cetvel diyoruz biz buna. Etiketi H R. Evet. Orta çağa tıkladım. Hangi sayfa geldi? Orta çağ H T M. Yeni çağa tıkladım. Yeni çağ H T M. Şimdi gittiğim sayfalardan ana sayfaya dönmek için bir bağlantı koymam gerekiyor.
Buton.
Bunu biraz önce gördük.
Evet.
Hemen bunları yapalım. Mesela tarih öncesinde şu yazının üstüne koyalım bence.
Hı hı.
Üstü olsun. Altta da olabilir. Ana sayfaya dön diye bir bağlantı koyuyorum. Şimdi bu ana sayfaya dön yazısının başına ne koyacağım? Etiket, e, bağlantı vermek için
A.
Ana.
A
Ne?
R.
href diyorum, eşittir. Buraya neyi yazıyorum? Gideceği adresi yazıyorum. Adresin adı ne? Ana sayfa ne?
Index H T M.
Index nokta H T M.
Ve ana sayfaya dön yazısının sonunda ne yapıyorum bu A etiketini?
Kapatıyoruz.
Kapatıyorum. Bu kadar.
Bütün sayfalarda oldu mu şimdi?
Evet, bütün sayfa isterseniz bir kere yazdınız bunu.
Kopyaladım.
Kopyalayalım. Diğer sayfalarda ne yapalım bunu? Şu body'den sonra yapıştıralım. Çünkü tüm sayfalara da ana sayfaya dönmek için ne yapması lazım? Index H T M'ye dönmesi lazım. Evet, şimdi ana sayfaya dön bağlantılarını da ekledik. Şimdi daha bir şekillendi. Sayfalarımız daha bir şekillendi. Kaydetmeyi unutmuyorum yalnız şöyle. C T R L S'ye basıyorum sayfalarımı gezip. Şimdi bir kez daha kontrol edelim. Sayfamızı yeniledik. Tarih öncesi gördüğünüz gibi ana sayfaya dön diyorum. Tarih sonrası bakın sayfalar arasında geçiş çok kolay bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Şimdi e, sayfalar arası bağlantı herhalde anlaşıldı. Değil mi?
Evet.
İlk örneğimizde tek bir sayfa içinde bir sürü bilgi. Şimdiki örneğimizde her bilgi için bir sayfa. Ve en önemlisi ana sayfa. Ana sayfadan bağlantı vermiş olduk. Bir de şöyle bir şey var. Ana sayfanın hiç gitmesini istemezseniz. Yani ben şu tarih öncesini tıkladığım zaman yeni bir sekmede, yani o tarih öncesi nokta H T M L sayfasının yeni bir sekmede açılmasını istiyorsak bir parametre ekliyoruz.
Yeni sekme aç.
Şuraya. Çalışmamıza bir parametre ekliyoruz. Şuraya. A href'in içine. O parametremizin adı da target gençler. Target. Target'in görevi şu. Hedef göstermek. Target. Hedef göstermede bizim en çok kullandığımız, modülünüzde de bunu anlatmış. En çok kullandığımız parametreler şunlar. Alt blank. Bağlantıyı yeni bir pencerede açmayı sağlıyor. Alt self. Hiçbir şey yazmazsanız standart budur. Yani aynı pencerede açıyor. Yani diğerini kaldırıyor, yenisini koyuyor. İkisi birlikte açık olmuyor. Hiçbir şey yazmazsanız standart olarak bu ayar seçilidir gençler. Ki şu anda bu çalıştı demin. Target alt top ve target alt parent. Şunları şimdilik e, göstermiyorum. Bunları çerçevelere geçtiğimiz zaman anlatacağım. Şimdi bizim için önemli olan iki tanesi var. Target blank ve self. Şu top, parent kısımlarını çerçevelere geçtiğimiz zaman anlatacağım size.
Çok dışarı. Peki çerçeve?
Target diyorum. Yeni bir pencere açılması için ne yazıyormuşuz? Alt tire blank yazıyoruz gençler.
Blank. Blank.
Target eşittir tırnak içinde alt tire blank eklersek ne olur? Hemen kaydediyorum. Örneğime gidiyorum.
Basın sayfayı.
Şu sayfayı, sayfa yenilenmezse gençler şuraya tıklayın, enter'a basın. Tarih öncesine tıkladığıma dikkat edin şimdi.
Ayrı ayrı sayfa açtı.
Bu gitmedi.
Yeni pencere açtı.
Yeni bir pencerede açtı.
Ana sayfaya dön diyeyim.
Dön deyin. Bakın iki tane sayfamız olmuş olur.
O sekmeyi kapatabiliyor muyuz?
Bunu mu? Buradan kapatırsın.
Hayır. <clears throat> Ana sayfaya dönüp mesela tıkladığımızda o sekmeyi kapatabiliyor muyuz?
<laughs>
Aa, oraya değil.
Yeni bir sekmede açmak ne işe yarayabilir? Mesela Konur Alp'in tarih eserlerini anlatıyorsunuz. Ana bir sayfa yaptınız. Gölleri, akarsuları, çok güzel bir sayfa. Her seferinde sayfanın gidip yenisini gelmesi yerine gölleri, yeni akarsuları böyle ayrı ayrı sayfalarda ne yaparsınız? <clears throat> Açtırabilirsiniz. Bakın tarih sonrasına tıkladığımda yeni bir sekme açılmıyor. Çünkü standart ayarı ne şu anda? Self, değil mi? Alt ve self geçerli. Ama tarih öncesine tıkladığım zaman bakın bu kalıyor. Yerine yenisi sekme açıyor.
Yeni açıyor.
Target anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı gençler target? Sadece ne yaptım? A href'ten sonra şuraya target alt tire blank yazdım. Self yazmamıza gerek yok buraya. Çünkü standart ayarı bunun self.
Aynı görev. Güzel.
Kontrol edelim. C T L S yapıyorum. <coughs> Sayfamı yenileyelim. Bakın tarih öncesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir sekmede açmıyor. Aynı sekmede açıyor. Yani hiçbir şey yazmasanız da yazsanız da hangisi çalışır?
Güzel.
Self çalışır.
Yani self hiç.
Self aynı pencerede açmak için. Blank ayrı pencerede açmak için. Anlaşıldı mı? Şimdi bir e, konumuzda bu şeyle ilgili e-posta bağlantısı var. Aslında artık günümüz teknolojisinde çok geçerliliği kalmadı bunun. Ama yine de kullanılıyor. Sayfanıza mail adresinize bir mail adresi, yani mesela e, bize ulaşın diye bir bağlantı vermek istiyorsunuz. Böyle durumlarda mail to deyip adresi yazıyorsunuz buraya. Hemen e, bu tabi kimi açacaktır? Outlook açacak. Ofis programları içerisindeki. Outlook'la ayarlı. Hemen bunu örneğimize katıştıralım. Ana sayfamıza yapalım değil mi bunu? Şu etiketlemeler yaptıktan sonra şuraya bir B R atalım.
iki, üç, dört, beş tane B R. beş satır aşağı insin. Ve buraya diyelim ki dilek ve temennileriniz için tıklayın. Adam size mail atmak isteyecektir. Değil mi? Bu H T M L bir sayfa, ancak böyle bir bağlantı verebiliriz. İkinci dönem ise biz buraya bu adama iletişim formu hazırlayacağız. Adam kendisi yazıp hemen gönderecek. Ama şimdi öyle bir durumumuz yok. Dilek ve temennileriniz için, temennileriniz için tıklayın dedik. Şimdi bunu e-posta bağlantısı haline getirmek için başına gençler ne koyacağız?
A.
A href mi hocam ya?
A H R mi?
Evet.
A R F.
A href ama bu sefer başına mail to.
A R.
Mail to koyacağız sadece ve e-posta adresimizi buraya belirteceğiz. Evet, şimdi de e-posta bağ-, bağlantısı oluşturuyorum. En basiti de bu gençler. Ee, diyoruz ki mail to iki nokta üst üste. Şimdi buraya da mail adresinizi yazıyorsunuz. İşte mail adresiniz ne mesela? A A A at b nokta com. Böyle bir mail adresi yok ama salladım. Ve bu kadar. Bir de sonunda ne yapıyorsunuz buraya etiketi?
A
Kapatıyoruz.
A'yı kapatıyorsunuz. Evet. Bir mail bağlantısı oluşturmuş olduk. Hemen sayfamızı yenileyelim. Evet. Gördüğünüz gibi dilek ve temennileriniz için tıklayın diyor. Buna tıkladığımız anda nereye açacak? Microsoft Office programlarından Outlook'u açacaktır.
Solda
Şunu. E başka e, şey yok zaten. E, Outlook'u ayarlarsanız bu Outlook'tan ne yapmak için?
kullandınız mı hocam siz?
Kullandım. E, normalde bunu ne yapmak lazım bu şekilde? Yapılandırmak lazım ama artık biz web sayfalarında gençler kullanmıyoruz bunu. Artık şeysi kalmadı pek. Çok kişi de kullanmıyor. Bunun yerine biz daha başka şeyler yapacağız. Tamam? Ama mail e-posta bağlantısı nasıl veriliyor denilirse başına ne koyuyorsunuz? A href'ten sonra mail to deyip adres yazıyorsunuz.
A R mail.
Bu kadar. Bir de site dışı bağlantı yapıp e, videomuzu sonlandırayım. Dikkat edin. Sayfaların arasında bağlantı yaptık. E-posta bağlantısı yaptık. Bir de başka bir siteye bağlantı vereyim. Mesela şu bağlantıdan sonra şuraya ne atalım? Yine bir üç tane B R atalım.
A R.
üç satır aşağı insin değil mi? Bu B R'leri koymazsanız ne yapacaktır? Bunları yan yana yazar değil mi?
Evet abi.
Evet. Site dışı nereye gönderelim? Konuralp sitesinin Konuralp Ç P L, Konuralp Çok Program Lisesi resmi web sitesi
Gitmek için tıklayın.
Gitmek için tıklayınız. Şimdi A href'i bunun başına koyup bir de sonuna koyarsanız bu komple link haline gelir değil mi? Ama linki sadece tıklayınız bölümünde koyamaz mıyım?
Koyarsın.
Nasıl olacak o zaman? Hani normalde şöyle yazmam lazım değil mi? Site dışı bağlantı yapıyorum. Ne yazacağım buraya? A href diyeceğim. Eşittir. Bu sefer ne belirteceğim buraya? H T T P slash slash w w w okulumuzun sitesini yazacağım buraya. Konuralp C P L nokta map nokta k on iki nokta t r. Sonra da bu bağlantıyı verdikten sonra ne yapacağım? Yazının en sonuna gidip ne yapacağım? Bu A'yı kapatacağım. Büyük küçük harf duyarlılığı yok.
Yok.
Kaydediyorum hemen bunu. Test edelim. F beş. Evet, Konuralp Çok Programlı Lisesi ve resmi web sitesine gitmek için tıklayınız. Şimdi buna tıkladığım zaman yeni bir pencerede açmaz. Benim sayfam gider. Bakın yerine nereye gitti sayfa? Bağlantı doğru. İnternet bağlantısı yok tabii. Ee,
Ama siz demediniz mi hocam tıklayınıza vereceğim diye.
işte vermedim mi tıklayınıza? Bir başına koydum, bir sonuna. Sadece tıklayınıza vermek için ne yapacağımı göstereceğim şimdi.
Hocam A href'i şeyde açmaz mıyız? Teknenizin sonunda açarız.
Evet, o şu baştaki kısmı nereye koymanız lazım?
Tıklayıdan önce.
Şuraya koyarsanız sadece tıklayınız bölümü ne haline gelir? Bağlantı haline gelmiş olur.
Evet.
Çünkü böyle çok hoş gözükmüyor.
Aynen.
Evet, internetimiz geldi, gitti, geldi, geldi.
Gitti.
Şimdi bu sayfayı bir kez daha yenileyelim ve tıklayalım.
Yine gitmiş hocam.
Evet, internet bağlantısı e, şu anda yok. Açıldığı zaman hemen şuradan internet gittiği zaman yaptığımız hareket ne bizim? Devre dışı bırak, etkinleştir ve şimdi tekrar deneyelim.
Devre dışı etkinleşir.
Sayfayı tazele.
Tamam.
Gelmedi. Önemli değil. Bağlantının verildiğini görüyorsunuz sonuçta. Şunun komple link halinde olması pek güzel gözükmediği için diyorum ki şu baştaki kısmı şurayı alalım.
A href'le birlikte.
Keselim bunu buradan.
Tıklayınız mı?
Nereye koyalım?
Tıklayınız.
Şuraya koyalım. Sadece neresi linke bürünecek şimdi?
Tıklayınız.
Evet, C T R L S kaydettim. Sayfamı F beş ile yeniledim. Gördüğünüz gibi ne oldu? Gitmek için tıklayınız. Sadece tıklayınızda ne var? Link var. Ee, internet geldi. Ne yapıyor şimdi? Ama benim sayfam gidiyor. Çünkü target self ya. Target self. Yani aynı pencerede açtığı için benim sayfam gitti, yerine bu geldi. O yüzden buraya ne ekleyeceğiz bir tane?
Sayfa.
Evet. Şuraya boşluk bıraktıktan sonra target eşittir
Alt tire
çift tırnak arasında alt tire blank eklersem şimdi sorunum C T R L S ile kaydettim. Sayfamı geri alıp F beş ile yeniliyorum. Yeniledim sayfamı ya da sağ tuş tazele dedim. Tıklayınca tıkladım, bak sayfam duruyor ama ne olmuş oldu? Yeni bir bağlantıya gitmiş oldu. Bu arada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bakın e, bu okulumuzun sitesinde Cumhuriyet Bayramı ve sizin resim yarışmalarınız bu şekilde incelemişsinizdir belki de. Ümit birinci oldu. Çok fazla şurada puanlama var. Size tavsiyem puanlamaları iyi inceleyin gençler. Benim verdiğim puanlamalar var ya. Ne demek istediğimi e, sizden ne istediğimi daha iyi anlarsınız. Özgünlük ve konuya olan bütünlüğü, teknik ve tasarım. Buradan aldığınız puanları mesela Furkan Eroğlu tasarımdan on beş almış. Ama teknikten on yedi alırken özgünlük kısmından yedi almış. Mesela bunu bir incelesin. Ne demek istediğimi anlamsın. Yani veyahut da bir inceleme daha yapalım. Ee, teknikte en yüksek puanı Gökhan Güler almış mesela. Ama yine özgünlük ve konu, konuyla olan e, konuya olan bütünlüğü ki konumuz Cumhuriyet ve önemi ki çoğunuz Atatürk'ün resimlerini aday çalışmalara baktığımız zaman çoğunuz Atatürk resimlerinin üzerinden gitmişsiniz. Hani Cumhuriyet ve önemi ama Ümit'inkisinde en azından bakın Ümit Şimşek'e baktığınızda en azından Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir iki bir şey var. Hani çok güzel demiyorum. Yunus Emre Pınar. Bakın bunlara mesela bunu on Kasım'da yapabilir. Yunus Emre Pınar mesela. Mesela arkadaşınızın aldığı puana bakalım. Yunus Emre Pınar'ın bakın görüyorsunuz değil mi? Özgünlük ve konu kısmı düşük. on Kasım'la ilgili olabilir mesela o. Rahat uyuyor atam hani gibilerinden. Evet, videomuzu burada sonlandırıyorum.